Çiğli'nin menfaatinden daha üstün değil. Kimse Çiğli'ye gelecek hizmetin üstünde kendi siyasi ikbalinin peşinde koşmayacak. Buna başta ben dahil olmak üzere. Mahallenizde yapacağımız işlerle ilgili mahalle halkının Çiğli'nin geleceğine dair bir politikamız olduğunda bunu engellemek adına orada sizin önünüze birileri geçerse de ben sizden önce gelirim, o seti yıkarım. Çok net söylüyorum. Buna net olun bak. Buna net. Sıfır tolerans bak. Çok net. Ya işte bu büyük şehrin deyip sizi bizden, bizim içimizden biri. Bakın açık söylüyorum. İşçisinden şoförüne, formönünden çavuşuna, müdüründen başkanısına kadar. Bu benim konum değil. Bu bunun konusu derse ona şunu söyleyeyim. Doğrudur ama belediye başkanı dedi ki bu konuyu sen de benim kadar takip edeceksin. Kim sizi yanınızdan savarsa, kim sizi yanınızdan gönderirse bana aradınız, ulaşamadınız, belediyeye gelin. Ama bunu da koz olarak kullanmayın. Ya biz bu iş için gittik. Şu çavuş, şu müdür, şu başkan yardımcısı bizi başından savdı derseniz direkt belediyeye gelin. Ben gereğini yaparım. Bu bitti. Çiğli'de bu lüks bitti. Bu şatafat, bu gereksiz koordinasyon bitti. Bu dönem hizmet zamanı.